Gotta catch 'em all.
Merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba, merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni bir videoya karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuzda Google'a ve masaüstümüze nasıl duvar kağıdı yapacağımızı göstereceğim. Google'a ilk burada Chrome yazıyoruz. Chrome web mağazası çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Buna tıklıyoruz. Ve burada böyle bir şey gösterecek size. Ben temalar diyorum. Buradan istediğiniz şeyi indirebilirsiniz arkadaşlar. Her neyse buradan çıkalım. Burada indiriyorsunuz. İndirme değil de Chrome ekle diyorsunuz ve ekleniyor. Böyle ben Star Wars'la ilgili bir şey yükledim. Şimdi nasıl duvar kağıdı, yani masa üstünüze nasıl duvar kağıdı yapacaksınız, onu göstereceğim. İlk olarak benim yaptığım gibi buraya duvar kağıdı yazıyorsunuz. Duvar kağıdı yazıyorsunuz ve PC yazıyorsunuz bu arada. Görsellere tıklıyorsunuz. Güzel şeye hangisini istiyorsanız onu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben bir tane daha yapayım. PC buraya Deadpool ya da Star Wars. Star Wars. Evet, Star Wars'ta bir şeyler çıktı. Şimdi burada güzel bir şey seçeceğim ben arkadaşlar. Şu benim Google duvar kağıdım arkadaşlar. Şunu seçebiliriz belki. Bu güzelmiş, komik duruyor. Güzel de duruyor. Ama neyse. Kapatalım. Buradan sizinle beraber bakalım bu arada.
Bakıyorum arkadaşlar. Sizi de çok bekletmemek istiyorum. Bayağı da güzel yok yani. Ben şunu seçeceğim. Karar verdim arkadaşlar. Neredeydi o? Heh. Bu muydu? Yukarıda bir yerdeydi. Yok. Heh. Buydu. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi buna basıyoruz. Üstüne tıklıyoruz. Ha, bu siparişmiş arkadaşlar. Tamam. Bunu kapatabiliriz. Mesela Brawl Stars yazalım hatta arkadaşlar. Ben durdurayım arkadaşlar. Bulup geleyim hemen. Bir dakika. Evet arkadaşlar, tekrar geldim ve buldum. Yani ne şey yapacağımı. İşte duvar kağıdımı buldum. Şimdi buna tıklıyoruz tekrardan. Buradan biz bunu indireceğiz. İndirelim. Ve geldi. Hem buna tıklıyoruz. Klasörde göster diyoruz. Ve bunu şimdi masa üstümüze taşıyacağız. Buraya masa üstüne taşıdık arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Sağ tık yapıyoruz bu arada. Sağ tık yapıyoruz. Böyle açmıyoruz. Sağ tıklayınca masaüstü arka planı olarak ayarla diyoruz ve bekliyoruz biraz. Ve bakın Brawl Stars duvar kağıdımız oldu. Böyle birçok şey yapabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz kendi adınızla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bugün size neyi gösterdim? İşte bu duvar kağıdı yapma olayını gösterdim. Buradan Google'a biraz, yani Google'a şey yapmayı gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu video bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay diyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Söylemeyi unuttum. Bay bay.